Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Daha önceki videolarımda bu çantanın motifini anlatmıştım. O yüzden bu video içerisinde sadece çanta formuna getirmeyi, yani birleştirmeyi ve askı kısmını anlatmış oldum. Bu motifin yapılışını da aşağıya link olarak bırakacağım. Oradan tıklayarak da yapabilirsiniz. Motifin santim ölçüsü 10 santim. Eğer çantanızı büyütmek istiyorsanız bu sıraları birkaç sıra daha örerek çantanın boyutunda farklılık yapabilirsiniz. Ona göre de askınızı ayarlayıp çantayı tamamlayabilirsiniz. Evet, ben toplamda 13 adet motif kullandım bu çanta için. Dilerseniz farklı motiflerde kullanabilirsiniz. Yine kare formunda olan motifleri tercih edebilirsiniz. İlk olarak motiflerimizi örüyoruz. Daha sonra birleştiriyoruz. En sonunda askılarımızı örerek çantamızı tamamlıyoruz. Bence gayet güzel bir çanta olduğunu düşünüyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın şöyle tabanda bir motif var. Yanlarda birer motif var. Ortalarda yine 5 motif önde, 5 motif de arkada olacak şekilde toplamda 13 adet motiften oluşan küçük bir çanta elde etmiş oldum. Çantanın boyutunu da söylüyorum. Hemen en başta söylemiş olayım. 27 santime 27 santim boyutunda bir çanta elde etmiş oldum. Şimdi çantanın yapılışına geçelim.
Evet, motiflerimizi hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi birleştirmeye. Toplam olarak 13 adet bu şekilde motiflerimizi örüyoruz. Dizilimi şu şekilde yapacağız. Şimdi iki tane motifimi alıyorum. Köşeler birbirine denk gelecek şu şekilde. Hemen alt tarafına şu şekilde bir tane motif yerleştireceğiz. Hemen yanına şöyle, bu tarafa da bir tane böyle. Şöyle bir tane motifi böyle yan bir şekilde ikiye katlayıp burada kullanacağız yan taraflarında. Bir tane de şöyle yine katlayıp alt tarafına gelecek. Yine çantamızın ön tarafı farklı olmayacak. Yine üst üste şu şekilde motiflerimizi birleştirip çanta formunu vermiş olacağız. En sonunda askılarımızı örerek çantamızı tamamlayacağız. Şimdi hiç kafanızı karıştırmadan şu üstteki motiflerimi ve yandaki motiflerimi alıyorum. Ben dikerek birleştireceğim. Şöyle iğneme ipimi yerleştirdim ve şuradan dikmekle başlayacağım. Direkt şu motifimizi şöyle dikeceğiz. Şunları da çıkarayım. Daha sonrasında bu tarafa da bu motifimizi dikeceğiz. Bu uçlar birbirine denk gelecek şekilde ayarlayacağız. Şimdi dikişi de çok kolay olacak. Her zaman diktiğimiz tekniğin aynısını uygulayacağım. Şimdi köşe noktasından ipimi şöyle batırıyorum.
Bu şekilde batırdım. Hemen arka dalından öbür motifimin de köşesine batırdım. Sadece arka dallardan dikiş yapacağım. Şimdi hep bir de tek yön. Buradan battıysam hep bu yönden bu şekilde çıkacağım. Buradan direkt karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Dediğim gibi sadece şöyle iki dal değil de sadece arka dallarına batıyoruz bu şekilde ve birleştirerek dikişimi tamamlayacağım. Şimdi direkt yine çıktığım taraftan karşıya batıyorum, birleştiriyorum. Yine hemen yanına geçtim. Karşılık gelen ilmeğine de batıyorum bu şekilde. Birleştirip tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bir geleyim. Şimdi sıra sonuna kadar dikiş bölümünü gösterdiğim şekilde tamamladım. Bakın bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz dikişimizde. Arka tek dallara battığımız için dikerken. Şimdi ipimi koparmak istemediğim için ipim bakın burada. Şimdi motiflerimi şöyle yerleştirdiğimde bakın buradan aşağıya doğru geleceğim. Burayı birleştireceğim. Daha sonrasında buradan buraya geleceğim. Buradan da buraya gelerek motifimi çevresine tamamlamış olacağım. Şimdi şöyle alıyorum hemen. Bakın yine birleştirme yapacağım. İpim bu tarafta, motifim hemen köşe noktasına batıyorum. Bakın bu şekilde hemen batıyorum. Hemen karşılık gelen ilmekleri birbirine bu şekilde dikip tamamlıyorum. Buradan hemen karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Şimdi ipim bu tarafta, buradan batıyorum. Karşılık gelen ilmeğine tek dal batıyorum. Şimdi ipim karşıda, karşıdan kendime doğru batıyorum. Evet, bu şekilde dikeceğiz. Farklı bir şey yapmıyorum. Bakın bu şekilde motiflerimi birleştireceğim. Evet, dediğim gibi de şöyle tekrar bir göstereyim. Şöyle baktığımızda ip koparmamak için hemen buradan burayı tamamlayacağım. Buradan diğer motifimi alacağım. Yukarı çıkacağım. Buradan da diğer köşeyi bu motifimi birleştirip tamamlayalım. Şimdi motifleri gösterdiğim şekilde tamamladım. Bu şekilde birbirlerine dikerek birleştirmiş olduk. Şimdi diğer 5 motifi de yine aynı şekilde birleştirip tamamlayacağız. Yine bu köşeden başlayacağız. Bu şekilde gelip diğer motifimizi alacağız. Burayı birleştireceğiz. Daha sonrasında hiç ip koparmadan burayı birleştireceğiz. Buradan da buraya doğru çıkıp tamamlayalım. Daha sonrasında şu boşluklarda olan 3 motifimizi en son dikeceğiz. Şimdi bunları da yine kendi aralarında birleştirip gelelim. Evet, birleştirme kısımlarını tamamladım. 5 motif burada var. 5 motif burada da var. Şimdi bunlar çantamızın önü ve arkası olacak şekilde ayarladık. Şimdi birini kenara alıyorum. Yan bu boşlukları 3 tane olan motiflerimizi artık birleştireceğiz. Evet, diğer motiflerimi alıyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Bakın şimdi şu şekilde yapacağız.
Böyle bir motif buraya gelecek. Buraya bir motif gelecek. Bir tane de buraya bir motif gelecek ve diğer parçayı da bu şekilde koyduğumuzda ilk olarak şuraları birleştireceğiz. V gibi düşünelim. Daha sonrasında motifimizin diğer yarısında buradan buraya birleştireceğiz. Yine aynı şekilde bu tarafı, yine aynı şekilde de bu tarafa birleştireceğiz. Şunu da söylemek istiyorum. Motifin santim ölçüsünü de vereyim. Eğer küçük geldiyse gözünüze bir sıra daha örüp büyütebilirsiniz. Her zaman söylüyorum, ölçüler tamamen size kalmış. Şöyle baktığımızda motifimin santim ölçüsü 10 santim. Çantanın boyutunu belirlemiş oluyoruz bu şekilde. Birleştirmesini de yapacağız. Şimdi şu parçayı alıyorum. Dediğim gibi bu parçalar şimdi kenarlarımızı dikerek başlayacağız. Yine şöyle köşe noktasından dikmeye başlıyorum. Motifimin diğer köşesinden de batıyorum. Şu şekilde. Yine buraları birleştirdiğimiz gibi sadece burayı birleştireceğiz. Bakın şöyle yine aynı şekilde birleştiriyorum. Farklı hiçbir şey yapmayacağım. Bakın bu şekilde birleştirip tamamlayalım. 3 motifimizde de. Evet, bu köşeyi birleştirdim bakın. İkiye katladığımızda bu kalan kısmı da diğer tarafa birleştirmiş olacağız. Şöyle düşünelim. Şimdi diğer tarafı dikmeye başladım. Şöyle alt kısma bunu dikeceğim. Bu da ikiye katladığımızda çantamızın alt kısmını olmuş olacak. Şimdi şöyle yine aynı şekilde dikip tamamlıyorum. Evet, yan parçaları ve taban bölümündeki parçayı birleştirerek tamamladım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi diğer parçayı alıyoruz. Beşli olan diğer parçayı şöyle yerleştiriyorum. Bakın kenar bölümde kalan şu parçayı şimdi şu şekilde birleştireceğiz. Altta kalan parçayı şu şekilde birleştireceğiz. Yanda kalan diğer parçayı da yine bu şekilde birleştirip tamamlayacağız çantamızın etrafını. Şimdi hemen dikmeye başlıyorum. Yine aynı şekilde farklı bir şey yapmıyorum. Şöyle köşe noktasından yine battım. Şu şekilde yine tek yön olacak şekilde dikip birleştiriyorum. Şimdi masada birleştirmek benim için zor olacak ama yine aynı şekilde birleştiriyorum. Farklı bir şey yok. Şurada yapmış olduğumuz tekniğin aynısı. Şöyle yine de göstereyim. Hemen yanına geçiyorum. Bir ilmek aldım. Hemen karşıdan denk gelen ilmeğe de batarak birleştirip tamamlıyorum. Şimdi burayı Burayı birleştireceğim. Dediğim gibi bunu da birleştirip tamamlayalım. Evet, şimdi şu köşeyi birleştirdim. Diğer bir yanı. Burayı birleştirdikten sonra bakın şu altta açık kalan kısmı da birleştirerek buraya geliyorum. Buradan böyle bu şekilde geleceğim. Burayı kapatacağız. Bakın buralar açık. Buraları dikmeyi unutmayın çanta formu için. Daha sonrasında burayı bu şekilde kapattıktan sonra ipi hiç koparmadan geliyoruz buraya. Burayı da yapıp en sonda burada bitiriyoruz. Burası çantamızın ağız kısmı olacak. Daha sonrasında buraya ikili trabzanlar halinde bir bölüm öreceğiz. Şimdi şu açık kalan bölümü de dikerek dediğim noktaya gelene kadar bütün birleştirmeleri yaparak çantamızı artık bitirmiş olacağız. Bu detayı da vermek istedim çünkü sadece şuraları dikiyoruz dedim. Buralar açık kalmayacak tabii ki de. Buraları da dikerek şu noktaya kadar geleceğiz. Evet, çantamızı şimdi bütün birleştirme kısımlarını tamamladık. Gayet güzel oldu. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şöyle yan bölümü, taban bölümü ve diğer yan tarafı da bu şekilde birleştirerek tamamlamış olduk. Şimdi çantamın ölçülerinden hemen bahsetmek istiyorum. Ağız kısmını örmeden şöyle ölçtüğümüzde, şu şekilde ölçtüğümüzde 27 santim, şöyle boy olarak da 25 santim uzunluğunda örmüşüz. Şimdi burayı birkaç sıra ikili trabzanlar halinde öreceğim. Yani yine bir santim ölçüsü olarak fark edecektir. Şöyle baktığımızda 2 santim kadar örsek 27 santim falan denk gelecektir. Şimdi ipimi alıyorum. Bir tane şöyle zincirimi çektim. Sabitleme zincirimi. Hemen köşe noktasından örmeye başlıyorum. Bakın hemen battım. Bir tane sık iğne yaptım. Örmeye başlıyoruz. 2 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen yandaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen yandaki boşluğa battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan şeklinde burayı istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Ben 2 sıra ya da 1 sıra örüp bir bakacağım. O şekilde karar vereceğim. Şimdi burada bir püf noktası var. Onu göstereceğim. Şu orta boşluğa gelene kadar bir örelim ikili trabzanlarımızı. Buradan bir öreceğim. Şu orta noktasına geldiğimizde bir tane püf noktası var. Onu göstereceğim. Şimdi her gördüğüm ikili trabzanın tepesine birer defa batarak yine ikili trabzanlar halinde örüyorum. Farklı bir şey yapmıyoruz. Bu şekilde tığımın üstüne ipimi doluyorum. Hemen ikili trabzanın tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda bu şekilde 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini, daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde.
Şimdi dediğim gibi şu noktaya gelene kadar örelim. Evet, şimdi dediğim noktaya gelene kadar hep ikili trabzanlar halinde örüp tamamladım. Şimdi tam iki motifin ortasında kalan şu boşluktayım. Burayı boş bırakıyoruz. Bakın şurada bir tane boşluğumuz var. Orayı boş bırakıyorum. Yine ikili trabzanlar halinde geçiş yapacağım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Buradaki noktayı atlıyorum. Hemen yandaki motifin köşe noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ortası burada boş kalacak. Eğer bu orta noktaya da batmış olsaydık burada bir marullanma olacaktı. O yüzden bu orta noktayı boş bırakıyoruz. Yine ikili trabzanlar halinde örmeye devam ediyoruz. Her gördüğüm ikili trabzanın tepesine birer defa batarak yine ikili trabzanlar halinde örüyorum. Şimdi arka tarafı göstermeyeceğim. Yine aynı şekilde şuradan yine boşluk bırakacağım. Burayı bu şekilde tamamlayacağım. Burayı boş bırakacağız. Burada yapmış olduğumuz gibi. Burayı tamamlayacağım. Yine iki tane zincir çektiğim noktanın tepesine batarak sıramı tamamlayacağım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Burada yapmış olduğum iki tane zincirim vardı. Onun tepe noktasına batıyorum. İpimi çekiyorum. Bu çektiğim ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak burada bir tane kaydırma yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bir sıra benim için yeterli. O yüzden daha örmeyeceğim. İkinci sıraya geçmiyorum. Dilerseniz geçebilirsiniz. Burada tekrar iki zincir çekip her gördüğünüz ikili trabzan tepesine birer defa batarak yine örebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben örmeyeceğim. Benim için yeterli geldi bir sıra. Şöyle kısa kalan ipi de içeriye alıyorum. Şöyle baktığımızda gayet güzel, düzgün bir çanta elde etmiş olduk. Dediğim gibi önemli olan nokta buradaki boşluklardı. Şimdi sıra geldi çantamızın askısını örmeye. Ben askıları çantamın üstünde öreceğim. Şu şekilde ipimi alıyorum. Bir tane sabitleme zincirimi çektim. Şimdi şuradan sayacağız. Şu üçgen olan bölümden 6 tane ikili trabzan benim için yeterli. O yüzden şu şekilde hemen bir tane saydığım şuradan 3 tane sayıyorum. Bakın orta noktadan itibaren 1 2 3 saydım. Aşağıya doğru da yine 3 sayıyorum ve 6 tane burada ikili trabzan ayırmış oldum. Hemen şuradan birincisinin tepesine battım. 1 2 zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bu zincir çektiğim noktanın hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yanına geçiyorum. Üçüncü trabzanım yanına geçtim. 4 yanına geçtim. 5 yanına geçtim. 6. ikili trabzanımı bu şekilde yapmış oldum. Şimdi burada 2 zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yine zincir çektiğim noktanın dibine değil yanına batacağım.
Hemen ikili trabzan yaptım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan şeklinde 6 tane olan bu ikili trabzanımızı hep döne döne öreceğiz. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada zincir çektiğim noktanın tepesine de batıyorum. 6. ilmeğimiz oradaydı. Bakın bu şekilde olacak. Hep dediğim gibi sıra sonuna geldiğimizde iki zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Hemen zincir çektiğimiz noktanın dibine değil, yanındaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Hemen yanına geçiyorum. Bu şekilde toplam 6 tane olan ikili trabzanımızı döne döne öreceğiz. Bakın şu sıra sonundaki zincirin tepesine batmayı unutmayın. Eksiltme arttırma yapmamaya dikkat edelim. Şimdi bu şekilde dediğim gibi döne döne örüp askımı istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim ve diğer şu köşenin yine 6 tane olan ilmeğin tepesine dikerek tamamlamış olacağız. Sabitleyeceğiz. Şimdi ben askımı istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Tamamlayalım. Şimdi çantamın askısını gösterdiğim şekilde hep ikili trabzanlar halinde örerek tamamlamış oldum. Santim ölçüsü vereyim fikir olması açısından, her zaman söylüyorum, kendi ölçünüzü de örebilirsiniz, belirleyebilirsiniz. Şöyle baktığımızda 65 santim uzunluğunda bir askı örmüş oldum. Uç kısmından biraz ip ayırdım. Bunu da buraya çantamın diğer ucuna sabitleyeceğim. Şöyle bakıyorum, yine ortada kalan ilmekten sayıyorum. 1, 2, 3 bu taraftan aldım. 1, 2, 3 bu taraftan aldım. Şimdi sabitleyeceğim. Bakın normal dikiyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Şu şekilde arkadan karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Sabitliyorum. Buradan battım. Hemen karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Önden karşılık gelen ilmeğe battım. Şeklinde 6 tane olan ilmeğimizi bu şekilde sabitliyoruz. Evet, buranın sabitleme işlemini de tamamladım. Şimdi bu kısa kalan ipi arkaya doğru çekiyorum. İçeride sabitleme yapalım. İyice sağlam olsun diye. Şöyle bir yerler, herhangi bir noktadan battım. İpime düğüm attım. İleriden bir yerden yine battım. İçeriden düğümümü attım. İçerisinde çantamın astar yapacağım için bu kısa kalan ipler hiç önemli değil, görülebilir. Şimdi askısını da bu şekilde tamamladım. Çantamın diğer askıyı da yine aynı şekilde örüp tamamlayacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. Oraya göstermiyorum. Zaten buranın aynısını örüp buraya sabitleyeceğim. Farklı bir şey yapmayacağım. Evet, çantamın bütün detaylarıyla paylaşmış oldum. Siz zaten bitmiş halini videonun başında görüyor olacaksınız.
Evet, dilerseniz çantanın içerisine astarlama yapıp şuraya da bir tane çıt çıt dikebilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Ben bu çantanın astarlama videosunu ayrı çekeceğim. Çünkü benden çanta astarlama videosu istenmişti. O yüzden bu çantayı astarlarken ayrı bir video halinde hazırlayacağım. Dilerseniz oradan da astarlama videosunu izleyebilirsiniz. Ve çıt çıtı da göstermiş olurum astarlama videosunda. Evet, bütün detaylarıyla paylaştığım çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.